Bir alan sorusuyla karşınızdayım bu sefer. Alanı 12 santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğu hangi doğal sayıya yakındır diye sormuş. Ya 12 ve bir kareden bahsediyorum. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Bu soruda basitlik sağlayacaktır bizim için. Şimdi kareköklü ifadelerde aynı ifadeleri çarptığımda doğal sayı olarak çıkar. Birkaç örnek çözelim mi? Mesela kök 2 ile kök 2'yi çarptığınızda bu 2 olarak gelir. Neden? Mantığını hemen anlayalım. Çarpma işlemlerinde 2 çarpı 2 olarak alıyorum. Yani normal işlemini çarpıp karekök içine yazıyorum. Burası da karekök 4. 2'nin karesi. Bu da kök 2'nin karesinden 2 olarak dışarıya çıkar. Bakın kendisi olarak dışarıya çıktı. Yani bir sayıyı, kareköklü ifadeli bir sayıyı kendisiyle çarparsanız dışarıya aynen karekökten kurtulmuş şekilde çıkar. Burada bak hemen yazdım. Karekök 12 ile karekök 12'nin çarpımından 12 geldi. Biz bir alanı bulurken iki kenarı çarpıyorum. Alanda hemen bir kenarla bir kenar çarptığımda 12 elde etmem lazım. O zaman bunun bir kenarı kök 12, diğer kenarda kök 12 santim olsun. Kenarını buldum. Kök 12 santim. Ama bana soru diyor ki hangi doğal sayıya yakındır? Bir kenar uzunluğu hangi doğal sayıya yakın? Kök 12 sayısını hangi doğal sayıya yakın olduğunu bulmak için neler yapabilirim? Bu karekök 4, bu ifade 3, karekök 9, bu ifade karekök 16, 5 ifadesi de karekök 25. Hemen mantığını kavrayalım. Karekök 12 hangi sayıya daha yakın oldu şu anda? 9'a, 4'e, 16'ya, 25'e hangi sayıya yakın? 3'e daha yakın oldu o zaman 9'a yakın olduğu için. 16'ya 4 sayı var. 12, 9'a ise 3 sayı var. O zaman 3'e daha yakın oldu. Cevabımız Bursa seçeneği oldu.